Yeni videodan herkese selamlar. Bu videomuzun konusu Firo ile ilgili olacak. Firo ile ilgili Türkçe bir arşiv oluşturmaya karar verdim. Zaten yaklaşık bir sene boyunca Firo'nun Türkiye topluluğunu yöneten bir kişi olarak uzun yıllar insanların ulaşabileceği bir kaynak oluşturmak istiyorum. Bu kapsamda da haftalık olarak Firo hakkında düzenli video serileri gelmeye devam edecek. Bu serimizin başlangıç videosu olacak. Firo hakkındaki tüm sorularınızı sormak için yorum bırakabilirsiniz. Telegram grubuna katılarak proje hakkında güncel detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Ben videoyu geçmeden önce firo nokta org web sitesi üzerinden size kısa bir anlatım yapmak istiyorum. Firo'nun bütün teknik bilgilerini zaten burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hakkında bölümü, rehberler bölümü, Firo'nun mevcut listeli olduğu borsalar, gizlilik altyapısı gibi şık sade bir web sitesi var. Bu web sitesi de yakın bir tarihte yenilendi, daha güzel bir hale geldi. Şimdi hazırsanız videoya geçelim ve sonrasında tekrardan birlikteyiz. Bu videomuzun konusu Firo nedir? Firo'nun tarihçesi, gizlilik teknolojisi ve nereden satın alabiliriz gibi konuları içerecek. Bu eğitim serileri yavaş yavaş gidecek arkadaşlar. Her hafta farklı bir video üzerinde sizlere anlatım yapmaya devam edeceğiz. Öncelikle ilk sorumuz Firo nedir olacaksa Firo bir gizlilik kripto para birimidir. Herkesin finansal mahremiyet hakkına sahip olduğunu düşünür ve bu kapsamda da bütün geliştirme ve yeniliklerini gizlilik teknolojisi üzerine gerçekleştiriyor. Zaten videoda da siz de göreceksiniz. Kademe kademe ne gelişmeler yaşandı, projede ne yenilikler oldu hepsini tek tek sizlere anlatacağım. Öncelikle başlangıç olarak eski adıyla Zcoin, güncel olarak Firo, iki bin on altı yılında Zerocoin protokolü ile piyasaya sürüldü. Kullanıcıların işlem geçmişlerini tamamen gizleyerek tam anonimlik sağlamayı amaçlıyordu. Bu teknoloji Firo'nun gizlilik odaklı bir kripto para birimi olarak oluşmasını sağladı diyebiliriz. iki bin on sekiz yılında madencilikte adil bir ortam sağlamak için M T P algoritmasına geçildi. Bu merkeziyetsizliği destekleyen ve A S I C cihazlara karşı, yani A S I C cihazlarla madencilik yaparak daha fazla gelir elde etmek sağlayan insanların önüne geçerek sadece G P U, C P U üzerinden bir madencilik işlemi yapılabileceği bir ortam oluşturdu diyebiliriz arkadaşlar. iki bin yirmi yılına geldiğimizde ise Firo Zcoin adını geride bırakarak yeni bir marka kimliğine bürünerek ismini aldı diyelim. <laughs> Bu isim değişikliği projenin misyonunu daha iyi temsil etmek ve yeniden doğuşunu simgelemek için Firo, Fire kelimesinden esinlenerek diyebiliriz buna, yenileme ve gizliyi savunma anlamını taşıyan bir sistem oluşturdu.
Ağın güvenliğini arttırmak için iki bin yirmi bir yılında ChainLocks teknolojisi hayata geçirildi. Bu da yüzde elli bir saldırılarına karşı dayanıklılığı arttırarak Firo'nun daha güvenli bir blok zinciri ağı olmasını sağladı. Aynı yıl Masternode sistemi de geliştirildi ve daha stabil bir yapı kazanmış oldu. Ve en son teknoloji, yani günümüzün teknolojisi Lelantus Spark'a geldiğimiz zaman iki bin yirmi üç yılında Lelantus Spark yeni nesil gizlilik protokolü artık duyuruldu ve bu kapsamda da zaten MiCA düzenlemelerini daha önce duyduysanız MiCA düzenlemeleri üzerine de bir ilerleme sağlandı. Bahsedebileceğimiz son konu Lelantus Spark olacak. Fakat bu Lelantus Spark'ı detaylı bir şekilde bu videoda anlatmayacağım. Çünkü Letan-, Lelantus Spark gerçekten çok büyük emek isteyen ve çok çaba sarf edilen bir yükseltme oldu. Bu konu hakkında ayrıntılı bir video çekeceğim. Fakat on sekiz Ocak iki bin yirmi dörtte Lelantus Spark artık Firo ağına girdi ve Binance vesaire gibi diğer borsalarda bu yükseltmeyi destekledi. Kısaca Lelantus Spark'ın ne sunduğunu soracak olursanız öncelikle kıvılcım adresleri sundu, Spark işlemleri sundu, Exchange sundu ve aslında adres değişimi, yani X adreslerini sunmasının temel bir nedeni var. O da MiCA düzenlemeleri. MiCA düzenlemeleri kapsamında kripto para borsaları gizlilik projelerine bir izleme listesi koymuştu. Bu da sonraki videolarda anlatılacak şeyler ama Lelantus Spark'la birlikte birçok projenin de aslında düzenlemelere karşı ve teknolojisine karşı ilham olmuştur Firo. Bunu da bir sonraki videoda muhtemelen anlatmış olurum. Bütün kaynakları videonun açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi son olarak C M C verilerine bakacağız. Burada fiyat manipülasyonu olmayacak çünkü fiyatta bir işimiz yok. Bu arada eğer C M C kullanıyorsanız Firo'yu takip edebilirsiniz. Firo'nun toplam maksimum arzı yirmi bir milyon dört yüz bin Firo. Normalde yirmi bir milyondu fakat dört yüz binlik bir saldırı gerçekleşti geçmiş dönemlerde. Bunu da forum kaynaklarında bulabilirsiniz. Zaten bu konuyla da ilgili de bir video oluşturacağım. Şu an dolaşımda olan Firo sayısı on dört milyon dört yüz yirmi bin. Yani çıkartılmamış yaklaşık olarak yedi milyonluk bir Firo arzı var ve bu madencilikle çıkartılıyor. Bu da otomatikmen aslında Bitcoin'le eş giden bir serüven olduğunu söyleyebilirim. dört yılda bir halving süreci gibi. Şimdi market bölümüne girdiğimiz zaman bakın burada da göreceğiniz gibi Binance, H T X, M X C, gate nokta i o, X T gibi Türkiye'de aktif ve kullanışlı olan borsalarda zaten listeli. Pariteleri U S D T olarak paritede, yani Binance Global'den, M X C Global'den, gate nokta i o Global üzerinden alabilirsiniz. Bu işlemleri yapabiliyorsunuz.
Web sitesi üzerinden zaten gerekli bilgileri göstermiştik. Bir sonraki videonun konusu üzerine madencilik olabilir. Lelantus Spark protokolü iki bin yirmi dört yılında piyasaya sürülen ve aslında MiCA düzenlemeleri konusunda borsaların da, e, talep ettiği adresleri sunan bir düzenleme var. Muhtemelen bundan bir sonraki video Lelantus Spark üzerine olacak. Baştan sona tamamen gelişme, ilerleme aşamasını kapsamlı bir şekilde sizlere aktaracağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun part ikisi, yani önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte Firo hakkında daha yeni bilgileri sizlere aktaracağız. İzlediğiniz için teşekkürler.